Dostlar merhaba. Yine en sevdiğim topraklara Hatay'a doğru uzanacağız. Bu sefer size Hatay'dan bir sürk salatası tarifi vereceğim. Ee, tabii ki malzemeleri tanıtımına geçmeden önce hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Lütfen kanala abone olun. Bununla beraber eğer videoyu, içeriği beğenirseniz likelamayı da ihmal etmeyin. Ayrıca bildirimlerinizi de açarsanız çok sevinirim. Malzemelerini tanıtayım. Tabii ki sürk, maydanoz, domates, e, taze soğan ve zeytinyağı. Şimdi biraz size sürkten bahsetmek istiyorum. Sürk e, ana maddesi, ana maddesi aslında çökelektir, tuzsuz çökelektir. E, çökelekle yapılır ve e, tabii ki biber salçası, kekik, işte kimyon vesaire gibi birçok çeşit baharatın da eklendiği, e, eklenerek yoğrulması ve karıştırılmasıyla yapılan bir e, kahvaltılıktır. Bunun e, tarifini de bir ara ben de yapar, e, sizinle paylaşırım. Sürk genelde e, sabahları kahvaltıda salatası yapılarak veyahut da sade tek başına hani kahvaltıda e, tüketilen bir e, yiyeceğimizdir. Tatlarından dolayı da çok farklı, çok değişik aromaları içinde barındıran bir tadı vardır. Herkesin çok hoşlandığını e, söyleyemem. Yani Hatay'da sevmeyen yoktur herhalde de e, dışarıdaki insanların, yani Hatay'ın dışındaki insanların, bu kadar baharat çeşitliliğine alışık olmayan insanların bazen yadırgadığına denk gelmişimdir tabii ki. Salatamızın yapımına başlayalım. Soğanımı küçük küçük doğruyorum, ince ince. Gördüğünüz gibi. Doğradığım soğanları kaba alıyorum. Karıştıracağım kaba. Maydanozları da gördüğünüz gibi ince ince doğruyorum. Doğradığım maydanozları da soğanların yanına transfer ediyorum. Domatesi de küp küp doğruyorum. Küçük küçük. Ve esas oyuncuyu oyuna sokmaya geldi. Bunu da bir güzel doğruyorum arkadaşlar. Sürkümü de. Ve zeytinyağını ilave ediyorum. Bolca, elinizi korkak alıştırmayın. Ardından da karıştırıyorum tabii ki. Son dokunuş olarak da üzerine şöyle birkaç tane yeşil zeytin bıraktım mı tamamdır. Ve sürk salatası benim e, en çok sevdiğim salatalardan biridir. Herhalde hayatta en sevdiğim ilk üç salatadan bir tanesini söyle deseler muhakkak sürk salatası ilk üçe girer. E, birinciliği kime veririm bilmiyorum. İşin aslı şöyle söyleyeyim, birinciliği ilk üçte kimseye vermem. E, sürk salatası, gavurdağ salatası ve roka salatası benim gerçekten çok sevdiğim bu üç salata. Hani diğer salataları da çok severim de bu üçü benim için bambaşkadır.
Evet, bir içeriğin daha sonuna gelmişken son bir hatırlatma yapacağım. Lütfen e, abone değilseniz abone olun. Bununla beraber eğer içeriği, videoyu beğendiyseniz lütfen likelayın. Bunu ihmal etmeyin. Tabii ki bildirimlerinizi de açarsanız ayrıca mutlu olurum. Şimdi müsaadenizle bir tadına bakmak istiyorum. Tadım zamanı. Gerçekten efsane. İnanılır gibi değil. Acayip lezzetli. Harika bir salata. Gördüğünüz gibi ben gömüyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın yani.